Burada sorunluyu biz kapitalizm görüyoruz. Hı hı. Çünkü kapitalizm aile dediğimiz yapıyı parçalıyor. Bunu parçalarken anne figürüne saldırıyor, baba figürüne saldırıyor, çocuğa saldırıyor. Her birini dönüştürüyor, değiştiriyor ve toplumu parçalara ayırarak az önce de söylediğimiz gibi her bir bireyin tek tek tüketici haline gelmesi. Çünkü kapitalizmde bitmek bilmeyen bir pazar arayışı var.
Evet.
Ve bu pazar hiç bitmeyecek.
Çevre.
Bir hale gelemeyecek. Elbette ki bir pazarın da sınırı var. Bunlar işte mikro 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 böl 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 bu noktaya kadar geldiler artık.
Biraz aynen öyle.
Ama karşılaşacakları sorun şu. Biz Avrupa'da bunu görüyoruz. Artık insanlar çocuk yapmıyor, evlenmiyor, çocuk sahibi olmuyor.
Anne olmak istemiyor.
Nüfuslar yaşlanıyor.
Evet.
E, e, günün sonunda pazar, o genişletmeye çalıştıkları pazar aslında kendisini bitirecek bir yapıya doğru da dönüşüyor. E, burada bir, biz Müslümanlara düşen şey de biz kendimizi koruyabilmek.
Anne olmak.
Evet, anne olmak.